Şimdi arkadaşlar burada dikkat ederseniz eksi 10 ile 10 aralığında mutlak değer x'e eşit hani fx. Fakat burada 117 eksi 10 ile 10 aralığında değil. O yüzden biz şöyle başlayacağız. Öncelikle f şimdi burayı biliyorsunuz ki f 97 20 daha f 117, hani bunu biliyorsunuz bakın. Bu çok basit bir nokta. Yani bu bildiğimiz tipik bir eşitlik. 97 20 daha 117. Fakat tanım gereği şu tanımdan dolayı ben ne yapıyorum? Bunu f97'ye eşitleyebiliyormuşum. Hani öyle düşün. Yani artık ben f117 yerine f97 alabiliyormuşum bak. Hani çünkü şu x direkt şuraya tak geçiyor ya. Burada da şu 97 buraya geçiyor gibi düşün. Peki f97 neye eşit? O da f77'ye eşit. Böyle böyle devam edeceğiz. Bak f77 neye eşit? F57'ye eşit. F57 neye eşit? F37'ye eşit. F37 neye eşit? F17'ye eşit. Peki şimdi sıra F17'ye geldi. F17 F
Eksi 3.
şimdi onu düşüneceğiz. Bir dakika. F17 aynı az önceki gibi düşün. 7 17 artı 20'den şimdi F'te arkadaşlar eksi 3 ile 20'nin toplamı F'te 17 biliyorsunuz.
Artı 20.
Hani bu tipik bir durum yani. F'te 17 burası. Şimdi F'te 17 demek ki F'te eksi 3'e eşit. Şimdi F'te eksi 3 de hani o zaman şuna dönüyoruz. F'te 3'e eşit. F'te mutlak değer hani mutlak değer eksi 3'e eşit. O da 3 yani. Biraz uğraştırıyor böyle yaz yaz yaz. Cevap Adana arkadaşlar.